easey ai nedir? easey ai, WordPress sitenizi teknik bilgi ya da uzman desteği olmadan kolayca yönetebilmenizi sağlayan yapay zeka destekli bir platformdur. Peki easey ai tam olarak hangi sorunları çözüyor? Bugün WordPress kullanan herkesin yaşadığı bazı ortak sorunlar var. doksanları anımsatan karmaşık WordPress panelinde yolunuzu bulmaya çalışmak. Bir işlem yapabilmek için dakikalarca YouTube videosu izlemek. Bir güncelleme yaparken tasarımın bozulmasından veya kaymasından korkmak. Domain neredeydi, hosting hangisiydi, site neden bu kadar yavaşladı diye düşünmek. Eklentilere ve sisteme gelen güncellemeleri görüp aman şimdi dokunmayayım, bir şeyi bozmayayım diye diye eski kalmak ve güvenlik açığı oluşturmak. WordPress'le uğraşmamak için bir uzmanla anlaşmak zorunda kalmak. Bunların hiçbiri normal değil ve artık bunlarla da uğraşmak zorunda değilsiniz. Bir de işin diğer tarafı var. Web sitesi kuruyorsunuz, teslim ediyorsunuz ama sonra istekler, ricalar, küçük düzenlemeler, mesajlar bitmiyor. Şunu da yapabilir miyiz? Bu yazıyı da değiştirsek, bir de bunu eklesek. İyi niyetle başlayan proje sizi yoran bir sürece dönüşüyor. İşte easey ai tam olarak burada devreye giriyor. Peki easey ai olarak kullanıcılarımıza neler sunuyoruz? Yeni nesil WordPress deneyimi misyonumuzla kullanıcılarımıza teknik bilgiye ve karmaşık panel yönetimine ihtiyaç duymadan WordPress web sitelerini kolayca yönetebilme imkanı sunuyoruz. Yapay zeka destekli ve diyalog tabanlı web site yönetimi, otomatik eklenti, sistem güncellemeleri ve e-ticaret modülü ile WordPress sitelerinin yönetimini hiç olmadığı kadar kolaylaştırıyoruz. Ayrıca easey ai'nin sağladığı yüksek güvenlik katmanları ile WordPress web sitelerinin her zaman güvende olmasını garanti ediyoruz. Şimşek hızında kullanıcı dostu ve modern arayüzümüzle WordPress sitelerinin tek bir platformdan kolayca kontrol edebilmelerini sağlıyoruz. Her şey bir arada. Yapay zeka destekli metin ve görsel içerik üretimi sayesinde kullanıcılarımızın dakikalar içinde profesyonel içerikler oluşturmasını mümkün kılıyoruz. Üstelik tüm bu süreci tek bir yerden yönetebilmelerini sağlıyoruz. Mailing, pop-up, domain ve hosting gibi ihtiyaçların tamamını kompakt bir sistem içinde sunuyoruz. Böylece farklı platformlar arasında geçiş yapmadan tüm operasyonu tek bir panel üzerinden kolayca yürütebiliyorlar. Tüm bunların yanında yedi yirmi dört sunduğumuz platform desteğimizle kullanıcılarımızın ihtiyaçlarını karşılamak için durmaksızın çalışıyoruz. Çünkü biz onların işlerini kolaylaştırmak için buradayız. Hadi siz de easey ai ile kolayca web sitenizi yönetmeye başlayın.